Selam arkadaşlar, yeni bir videoyla karşınızdayım. Güzel, eğlenceli bir oyun oldu. Hepiniz izlemenizi tavsiye ederim. Yani arkadaşlar ben illa kazandığım videoları veya fazla kill aldığım videoları atmıyorum. Hani eğlenceli bulduğum, komik bulduğum, yani iyi bulduğum videolar falan çekip atıyorum. İzlemenizi tavsiye ederim. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir de abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Yani yeni başladım zaten bu işe. Desteğinize ihtiyacım var. İnşallah iyi olacak arkadaşlar. Hadi videoya geçelim.
Let 'em know you are flying up in a bar, wish on a star.
Ya yıktım.
Time to show 'em who's in charge.
Adam
Call me a shooting star.
Vallahi atladı kafasına vurdu.
Yanında yanında sağda.
nerede lan?
Sezer gelsene lan.
Nerede? Nerede?
Dibimizi.
Burada burada burada.
Evin o evin içinde. Alırsın canı az da can basacak. O Paco bir kişi daha var.
Burada burada buradan geldi buradan geldi. Önünde arabanın arkası.
Sola sol, kulübenin sol, kulübenin sol.
Kulübenin arkası kulübenin arkası.
Oğlum nasıl farklı ya? Evet bayılıyordum ben.
Bir kişi daha geldi.
Yan evin orada birini yıktım. Birini daha yıktım.
Uçak sahibi lan.
Sağ hangarda biri var.
Burada adam.
Marked a location.
Sağ hangarda adam var.
İkisi de mi orada?
Bilmiyorum. Aha beni yıktı. Ananı satayım seni. VS seni yıktı.
Açıkta mısın sen?
Evdeyim, en alt kattayım. Geliyor, eve geliyor biri. Geldi. Ben sürünüyorum yukarı kata.
Sen kim vurdun? Raşlayanı mı vurdun sen?
He.
Kafa kit mit yok değil mi?
Sargı bezi var ha.
Ayak var.
Sen yukarı çık. Bakacaksan şu kutuya bak, koruyacağım seni.
Helal lan Mülayim. Ben nasıl vuramadım?
Dikkat et bak, bak. Dağdan sıkıyor olabilir.
Ölmedi mi direkt?
Öldü de dağda ateş sesi geliyor. 7.62 var bak, bunda DP var. Bunda da 7.62 var.
Kasıyor ha burada herhalde hala adam var.
Sağda bir çatışma sesi duydun mu? Sağda.
Baydım.
Ay ananı senin ya. Bayılttın mı?
He.
Bak oradalar bak dikkat et.
Yardıma gidiyorum Sefa.
Koş.
Canı bir lan.
Marked a location.
Ananı sikeyim. Sezer sana doğru geliyorum. Kanki tek kişi kaldı. Tek kişi kaldı.
Geliyorum ben.
Canı bir. Çabuk bana doğru geliyor.
Arkanızdayım.
Nerede?
Canı bir kanki. O işte taşlan orada işte. Attım konumun orada.
Hemen bitireyim. Gördüm.
Öldü mü?
Canı az kanki, canı az.
Yok yok.
Ölür basmadıysa.
O kaldırmış, bayılttım birini de.
Pako'yu kaldırıyorum ben.
Canı bir kanki la.
Tamam sen kaldır kanka, ben bunları darlıyorum.
Bunlar başka grup Sefa.
Yıkılma bak bir anda bitirdiler.
Canı az onun basmadıysa. Yeteneğim yoktur onun amına.
Bomba atıyor biri.
Öldü bu. Kaç, basayım mı, geldiniz mi?
Aa yanında. Biri bomba attı da kim attı? Öldü mü hepsi?
Bayılmıştı bu.
Ölmüş müydü o? Bir kişi daha var oğlum o zaman.
Ben en son bayılttım adam bu benim. Aşağı mı atladı ki?
O bombayı kim attı?
Bomba ben attım bir tane.
Bir adam daha var, bir adam daha var.
Ya atlamış olabilir.
Daha doğru.
Büyük ihtimalle aşağı atladı kanki o.
Önünde mi?
Önümdeki taşların buradan şüpheleniyor mu?
Basıyor ha.
Ha.
Aşağıda kimse gözükmüyor mu?
Ya enerji içeceği var mı?
Ha. <clears throat>
Uzi'yle bayağı vurdum. Nasıl yıkılmadı lo? Yine de bana salın dayağı yiyeceğim işte. Hiçbir şey göremiyorum zaten.
Ne yapmışlar? Gruplaşıp mı gelmiş bu botlar? Adamlar böyle pusatı öldürürler la bizi.
<laughs> Ya basayım mı da alan gelmeden?
Bas. Çabuk bas.
Kupayı kurtardım. İnşallah şey verir bana.
Pako'yu alıp gelsem mi ki Pako'yu?
Ben gelirim yürüyerek.
Kasıyor oğlum ya.
Kesin adam var oğlum. Şu ileride araba yanmış. Boğaz.
Hafiften kasma var değil mi? Geliyor oğlum bir şey ya.
Hmm.
Bu ne?
Aha.
Kesin geliyor Sefa. Görünmüyor bir şey ki.
Pako sana doğru adam geliyor 30. Arkanda.
Bot değil lan.
Gördüm. Arabayla mı?
Yok yürüyerek bot. Araba araba motor.
Motorla iki kişi geliyor motorla.
Ağaçtan göremiyorum. Baydım birini. Ha tank geliyor Sefa. Bin gidek gel. Sefa.
Tank mı geliyor? Pako evde pus, pus evde pus. Nasıl tank geliyor oğlum?
Motorlar önümde oğlum ya.
Ben anlamadım kanki. Hatta alan gelmeden attım gördün değil mi?
<laughs>
Durmuyor oğlum bu.
He.
Sefa direkt kafa atıyorum oraya.
Bas bas bas. At.
Gitmiyor oğlum bu ya.
Adamlar tam önümde bir yerde.
Kaldırmışlar. Sefa sıksana.
Oğlum dondu, benim oyun dondu.
Biri onda la. Gördüm gördüm.
Yıktınız mı onu? Onun birini.
Ben birini bitirdim.
Yerde yatıyor. Sağda bir yerde yerde yatıyor. Şurada bir yerde Seva. Yerde yatıyor.
Marked a location.
Bitti. Şuna bak hayvan gibi. Bunlar bir yukarıdaki evde herhalde la.
Üst tarafta mı?
Aynen araba var orada. Demişler.
Adamı gördüm sizin orada.
Ben de gördüm.
Nerede la? Beraber sısak. Durun durun.
Bombalıyorum ben. Sefa bombala.
Atın bombayı.
3 tane bomba salladım. Bu düşer herhalde. Düştü birine.
Üstü biri.
Araba. Lan ne oluyor?
Önümde la burada Seva. Lan ne yapıyorsunuz la?
Oğlum evin içinde biri de la.
Karıştı oğlum ortalığı.
Yanınızdaydım amına koyayım ya.
Sefa öteki grup durdu kesin.
Evin içinde de adam vardı oğlum. Evin içindekini vurdum ben.
Durmuşlar Sefa, tepedeler bak.
Evin içinden çıktı bana geldi oğlum adam.
Enemies ahead!
Nasıl evin içinden çıkıp sana geliyor? Ben vurdum evin içinde adam. Seni vuran başka adam.
Lan oğlum adam evin içinden çıktı gözümün önünde beni vurdu oğlum adam nasıl başka?
Aha oğlum burada adam seni nasıl vuracak? Bak burada. Benim vurdum bu. Bana bak.
Beni adam evin içinden lan bugün deyip durma lan.
Bu.
Evin içinden çıktı vurdu diyorum, yalan mı atacağım?
Tamam işte ben de diğerini vurdum diyor. Anlamıyor musun hala çocuğu?
Çocuğum ya bu deyip duruyor öyle.
Evin içinde adam vardı diyorum. Onu vuruyordum diyor. İkisini aynı anda nasıl vurayım elimde Uzi ile Furkan?
Ben sana bir şey mi diyorum geri zekalı beni evin içindeki vurdu.
Oğlum ne yapıyorsunuz deyip duruyorsun ya. Ne yaptığımı anlatıyorum işte.
Yan yanaydık amına.
Evin içinde adam vardı onu vuruyor.
Yanaşıyorlar lan.
Sanki keyfi vurmadık lan önümdeki adamı.
Biri sola açıldı herhalde ya.
Bekleyin ben geliyorum. Bayağı yiyeceğiniz.
Sefa gösterme kanki.
Nasıl düşmüyorsun sen ya? Sen yedin ya. Alan. Alana gitmek lazım.
Bizim tankımız nerede?
Hadi.
Gel gel tankla alana gidelim sizi. Onlar kime sıkıyor lan?
Hala orada la bunlar.
Gel gel tankı patlatırlar bak.
Kanka arkadan bekle bekle. Kanka arka taraftan gideceğiz ha, bekle.
Sağdan gidiyor.
Bin la. Araba.
Yanmıyor ki oğlum, bu ne ya?
Arabanın peşine düşse abi YouTube sıkamıyoruz da ama.
Oğlum ben düşeceğim hemen. <clears throat>
Önümüzde gitme gitme kanka, gitme gitme. Kanki.
Arabayı kavur al lan.
İnmiyorum ben. Ben bu tarafında kalıyorum ya.
La bu tarafa gelsene.
Ya bu tarafta kalıyorum kanki. Aa patlattılar ama ya.